Adak. Aynen bu adaklık olan. En yaramazı bu.
Uzmanların bu işi yapması çok daha iyi olacak. Normal hani vatandaşlara göre en azından her hayvana ne kadar yem verileceğini, nasıl e, ilaç desteği sağlanacağını, hangi vitaminleri nasıl yapacağımızı çok daha iyi bileceğiz bu durumda. E, proje kapsamında yüz bin lira destek aldık. Zaten bunların hepsi kültürel ırk. E, bu durumda hem aile ekonomisine, hem bölge ekonomisine, hem de ülkemize katkı sağlamak amacıyla başladık bu işe.
Uzman eller gerçekten ülkemize hayvancılık adına çok büyük katkıları olacak bir proje. Sonuçta bu işi köylerde yapan vatandaşın aksine bu işi bilinçli olarak yapacak bir kesim var. Veteriner hekim veya ziraat teknikerleri olsun. Bir hayvandan alınacak birim randıman tabii ki bilinçli bir besicilikle daha fazla olacaktır. Hem ülkemiz hayvancılığı adına hem bu projede görev alan, bu işi isteyerek yapanlar adına hem bir gelir olacaktır hem de ülke hayvancılığına büyük bir katkısı olacaktır bu işin.